Spoiler bekliyoruz abi, spoiler.
Beklenti derken program, arkadaşlar program bitmiyor yani. Beklentiniz oysa devam ediyorsunuz.
Aynen abi.
Öyle bir final yapacağız falan diye bir şey yok. Hayır, ben şunu demek istedim. Gökhan sen deminden beri zorluyorsun zaten. Bağlan bağlan diye. Bağlandım tamam. Zorlamayı seversin. Akşam gerçekten Survivor ruhuna uygun bir bölüm var. Hah, çok hatırlatmamı istiyorsan İhsan'la senin dönemindeki bir oyun vardı ya, dönmeli. Dönmeli oyun.
Ay yapma Acun abi. Gerçekten.
Ay oyun yok, koymadık.
Benim yendiğim.
Oyun yok. Oyun değil.
Benim yendiğim.
Orada evet.
Ama nasıl yani? Nasıl yani?
İki kere yendiğim. İki kere yendiğim hani.
Evet ama nasıl yendiği çok belli değil.
Mükemmel oyun, mükemmel oyun.
İki kere yendim hani. Bir kere yendim.
Tamam.
Olmadı, ikinci yendim yani.
Tamam. Yani öyle bir yani o oyundaki bir gerilim, enerji vardı ya.
Evet abi.
Şimdi ödül çok büyük bu akşamki. Ya ödülü biliyorsun, jet ski'le binecekler buradan. Şu arkamdaki yeri görüyor musunuz? Onun ilerisinden böyle jet ski'le binecekler.
Evet.
Sonra bu nehir onları götürecek Casa de Campo'ya. Yani onların evlerin olduğu yere. Sonra oraya gidecekler. Orada da menü beraber aldık. Ben yazdım menüyü. Çok güzel bir menü var. Üstüne bir de yemek yiyecekler. Üstüne de güzel bir parti var. Bu tabii tahmin edeceğiniz gibi tansiyonu çok yükseltecek ve oyunda kan gövdeye götürecek yani.
Evet, evet tahmin ediyoruz. Acun abi o evle alakalı şöyle bir şey çıktı. Ev kimin falan dediler.
Ya bırak, sen de bir şey çıkmadı. Sen bir şey söylemişsin. Sen mi yazmışsın onu? Oğlum sen bana sormadan, benimle konuşmadan imza
Ya ben öyle duyduğum için
Zorluyor abi, zorluyor.
atıyor musun lan?
Zorluyor.
ben bir internet sitesinde haber gördüm.
Ya
Onun üzerine yazdım.
Ya Hakan sen manyak mısın oğlum?
Acun abi canlı yayındayız.
Ben tanışıyoruz tamam, canlı yayın kanalını kapattıracağım bana.
abi TV8'de de canlı yayın. Sadece Instagram değil.
Bir şey söyle. Ya sen benimle tanışıyorsun Hakan. Biz seninle mesajlaşabiliyoruz ya. Senin asparagasını kovalıyorum şu anda. Gözün dönmüş senin ya.
Abi seviyor biraz, seviyor. Hakan seviyor.
Mark Antony beni eklemiş öyle bir evim var diyor.
Biraz mı?
Kimin abi o ev?
Ev ünlü birini, o dediğin isim değil yalnız.
Ha, Mark Antony.
Şarkıcı.
Hı hı.
Ben de başka ters bir isimle gelmiştim ona, hani
Şarkıcı.
Ya programda tutturdu o ev bunu.
onun olmadığına dair.
Ya diyorum ki Acun abi söylemiş. Sana ne oluyor? Niye söylemeye çalışıyorsun? Ama öyleymiş diyor.
Ya inanılmaz bir şeysin ya. Ev olunmuş, o internet sitesinde görmüştüm. Çok güzel ya.
Ama ona layık bir ev Acun abi. Ben beğendim evi.
Hakan ya. Ay tamam bırak şimdi. İnandırıcılığını zedeliyorsun ya. Haber kaynağına bak. Ya sen bana ulaşabiliyorsun abi. İnanılmaz bir şey bu ya.
E abi şimdi ulaştım söylemiyorsun mesela.
Evet. Doğru bak, burada haklısın. Burada da sen haklısın.
Heh, <laughs> tamam abi hadi.
Ulaştın öğrendin mi? Hayır. Ama söyleyeceğim galiba. Söyleyeceğim. Sahibi aradı geçen. Güzel bir şey oldu. Belki bir şey yapacağız yani. Bir Tabii
Baş harfi ne abi, baş harfi?
İndirim yaptı.
tabii.
İndirim.
Sahibiyle beraberiz.
Baş harfi ne abi?
Şey diyeceğim.
Baş harfi ne abi?
Heh.
Ne diyeceğim? Ha, bölüm çok iyi. Çok iyi ya. Yani son, yani anlatamıyorum da gerçekten güzel. Gerilim merilim. Böyle bir Yunus Emrecan olaylar, enerji. Tabii.
Vay güzel.
Böyle, aynen. Ama günün konusu ne biliyor musun? Günün konusu şu. Atamıyor. Günün konusu aslında bugün. Bugünün mottosu atamıyor. Netflix'te falan dizinin başında böyle ipucu verirler ya.
Tanıtımda da gördüm.
Bugünün sloganı şu: atamıyor.
Hashtag atamıyor.
Evet. Atamıyor üzerine olay, evet, atamıyor, atamıyor.
En sevdiğim abi.
Siz zaten başlatmışsınız. Bu sene yoktu aslında. Bir anda kılıçlar çekildi. Öyle söyleyeyim sana. Atamıyor.
Acun abi Nisa nasıl?
İyi kız.
Toparlandı mı?
Yani toparlandı mı derken benim ona iki tane taktiğim vardı. İkisini de uyguladım.
Hı hı.
Bundan sonra toparlanmazsa insan toparlanmaz zaten. Hani iki tane taktik.
Acun abi, ben şöyle mesajlar alıyorum. Pardon. Şöyle mesajlar alıyorum. Mesela işte fiziksel bir sakatlık olduğunda ortopedist geliyor. İşte ne bileyim bir tedavi yapılmaya çalışıyor falan. Nisa'nın da bu psikolojik rahatsızlık olduğunu düşünüyor herkes. Bununla ilgili psikolojik destek alacak mı, aldı mı?
Acun abi yapıyoruz.
Yani profesyonel bir psikolojik destek.
Psikolojik destek durumu olduğunu düşünmüyoruz.
Yani.
Hayır, hayır, asla öyle bir durum yok. Yani öyle bir durum söz konusu değil. Yani psikolojik desteklik bir durum olduğunu asla düşünmüyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle.
Ha, tamam o zaman. Hı hı.
Yani buradan merak edenlere de söyleyeyim. Bu bir şeyi yapabilip yapamamakla alakalı. Yani bu tamamen hani Survivor zor yarışma. Dayanabiliyor musun, dayanamıyor musun? Konu bu. Yani sanmıyorum mesela Gökhan sen de burada olsan sen de belki yapamazdın. Yani sizin aranızda Boruk'un yaptığı kesin, İhsan'ın yaptığı kesin şey ama sana emin değilim mesela, anladın mı? Yani belki 20 yaşında yapardın, şimdi yapamazsın. Bazısı 30 yaşında yapar, 20 yaşında yapamaz.
Evet.
Yani şu andaki durum aslında bir zorlanma. Hangi noktadayız diyorsan ben bir kere hani Nisa'ya şey açıkladım, bunu konseyde gördünüz zaten. Hani biz Nisa'ya kızmıyoruz zaten. Biz Nisa'ya asla hani biz yarışmacılarımız yapamıyor diye niye kızalım? Niye hani onun bir de öyle bir korkusu da var. Hani bana ayıp